Selamun Aleyküm arkadaşlar. Hani halkın dilinde bir kelime var ya, sen doğru ol, eğri belasını Allah'tan bulur. Sürekli içimizde kullanılan bir kelimedir. Bunun hakkında ben bir hikaye size anlatayım. Zamanın birinde fakir bir insan varmış. Durumu kötü, idaresi zor, çalışamıyor, sakat. Bir gün padişahın huzuruna çıkıyor. Diyor, padişahım sen doğru ol, eğri belasını Allah'tan bulur. Allah rızası için bana bir sadaka ver. Bu kelime padişahın çok hoşuna gidiyor. Yavrum diyor, her gün gel diyor. Aynı kelimeyi söyle, sana birer tane altın vereyim. Al git çoluk çocuğun rızkını gör. Derken günlerce, aylarca öyle padişahın huzuruna gidiyor. Aynı kelimeyi padişah diyor. Padişahın da hoşuna gidiyor. Padişah çıkarıyor, birer tane altın veriyor. O da bu şekil çoluk çocuğun rızkını temin ediyor. Arada zaman geçiyor. Bir gün komşusu buna soruyor. Ey komşu diyor, sen nereden getiriyorsun? Nasıl idare ediyorsun? Vallahi diyor, benim çoluk çocuğumun yiyecek bir ekmeği dahi yok. Nasıl edeyim? Çok perişan durumdayım. Bana bir çare bul diyor. Olur diyor. Ben gidiyorum padişahın huzuruna, sen de gel. Nasıl olsa diyor padişahın hazinesi çoktur. Bir tane iki taneyle bitmez. Yalnız bak bir şartla diyor. Ben padişaha ne dedimse aynısını sen de tekrar edeceksin. Ne eksik ne fazla. Olur diyor. Derken alıp götürüyor padişahın huzuruna. İkisi birlikte gidiyorlar. Aynen ikisi birlikte tekrar ediyorlar. Padişahım sen doğru ol. Eğri belasını Allah'tan bulur. Allah rızası için bana bir sadaka. Padişah çıkarıyor bir altın buna bir altın ona verip gidiyorlar. O şekil günlerce devam ediyor. Günün birinde adam hasta düşüyor. Yataklarda kalıyor. Bir hafta 10 gün padişahın huzuruna gitmiyor. Komşu gidiyor. Gidiyor, günün birinde padişah diyor bak ben sana bir şey soracağım da sen bana doğrusunu söyle. Olur padişahım diyor. Diyor senin arkadaşın sadaka istediği zaman niye yüzünü çeviriyor?
Bu aklına sinsi bir plan geliyor. Diyor, dur ben bu komşuyu da bertaraf edeyim. Ona gelen altın da bana gelsin. Bu şekil kendimi idare edeyim gideyim. Ne yalan söyleyeyim diyor padişahım. Benim komşum çok kibirli, gururlu bir insandır diyor. Diyor, yüzünü çeviriyor. Çevirmenin amacı diyor padişahın ağzında kötü bir koku geliyor, pis bir koku geliyor. O yüzden yüzünü çeviriyor. Öyle mi diyor? Öyle diyor. Al oğlum diyor, bu altını al. Git bir daha da gelme. Bir daha da benim karşıma çıkma, yüzüme görünme diyor. Gel zaman git zaman komşusu iyileşiyor. Kalkıyor gidiyor padişahın huzuruna. Padişahım sen doğru ol, eğri belasını Allah'tan bulur. Allah rızası için bana bir sadaka ver. Padişah diyor, oğlum senin neye ihtiyacın var? Padişahım vallahi diyor ben bir 10-15 gündür yataktaydım. Çok çocuğumun ekmeği yok. Acilen ekmeğe ihtiyacımız var diyor. Tamam oğlum diyor. Ben sana bir kağıt yazayım. Al git fırına. Fırıncı sana ihtiyacın kadar ekmek versin. Tamam olur padişahım diyor. Derkene kağıdını alıyor. Adam cahil, okurma yazması yok ki. Padişah ne yazmış kağıdın içinde? Meğerse padişah adamın fermanını yazmış. Götürüp fırıncıya verecek. Fırıncı o fermanı okuyacak. Ona göre polisse, jandarma ise her kimse çağırıp gelecek, adamı öldürecekler yani. Adamın fermanıdır. Neyse uzatmayayım. Adam çıkıyor. Fırına doğru yol alıyor. Derken komşusu buna denk geliyor. Ya komşu diyor, nereden geliyorsun? Valla diyor gittim padişahın huzuruna. Sadaka istedim. Bana bir kağıt verdi. Fırında ekmek ihtiyacım var. Ekmek almaya ihtiyacım var diyor. Çocuğum açtır diyor. Bana da bir kağıt verdi. Bir fiş gibi bir şey. Al götür diyor. Fırında ekmeğini al git. Ya komşu diyor, ver Allah hatırı için. Vallahi diyor bir hafta 10 gündür diyor padişah beni artık huzurunda istemiyor. Bana demiş gelme. Benim de idarem hiç yok. Sen gel de o kağıdı ver bana. Ben gideyim. Nasıl olsa sen yarın gene gidersin padişahın huzuruna. Padişah sana gene verir diyor. Olur diyor, bir şey etmez diyor. Bugün de idare ederiz diyor. Kalkıyor kağıdı veriyor komşusuna. Komşusu alıp gidiyor fırına. Fırıncı o fermanı eline alıyor. Bir fermanı bakıyor ki padişah yazmış. Bu şahıs geldi mi iki tane jandarma çağır, bunu alın atın fırına. Ferman bu. Neyse fırıncıya veriyor. Fırıncı bakıyor diyor bir dakika bekle diyor ben geleyim. Neyse gidiyor orada fermanı sokaktaki jandarma ise polise her kimse ona gösteriyor diyor. Al bu padişahın fermanıdır. Adam da fırındadır. Gidiyorlar adamı tutuyorlar atıyorlar fırına, kapağı kapatıyorlar. Fırıncı kapıyı kilitliyor. Çekip evine gidiyor.
Derken arkadaşlar, adam öte gün gene gidiyor padişahın huzuruna. Padişahım sen doğru ol, eğri belasını Allah'tan bulur, Allah rızası için bana sadaka. Padişah şaşırıyor buna. Oğlum diyor, ben sana dün bir kağıt verdim ya. Sen fırına gitmedin mi diyor. Hayır padişahım, gitmedim diyor. Niye? Kağıdı ne yaptın? Valla padişahım, benim o komşum, hani ben kendimle getirdiğim bir komşum vardı. Sen herhalde onu huzurundan kovmuşsun. Bir daha gelme demişsin. Bu da geldi bana yalvardı. Dedi vallahi çoluk çocuğum açtır. Benim çok ihtiyacım var. Nasıl olsa sen yarın gene gidersin padişahın huzuruna. Padişah sana gene bir iyi kötü sadaka verir, birer altın verir. O şekilde idare edersin. Yalnız benim hiç idarem yok. Gel de şu kağıdı bana ver. Ben de aldım ona verdim diyor. Peki oğlum kağıdı okudun mu? Hayır padişahım, benim okur yazarım yok ki diyor. Ne yazıyordu da bilmiyorum. Sen ekmek için verdin bana. Ben de gittim isteyince ben de buna verdim kağıdı. Oğlum diyor, o senin fermanındır. Nasıl? Diyor, o senin fermanındır. Peki oğlum diyor. Senin arkadaşını gördün mü? Yok diyor. Geç görmedim. Diyor, o gitti. O arkadaşın gitti. Diyor gel de şunun aslını aslanı bana doğrusunu söyle de bu halden bir ders çıkaralım diyor. Emret padişahım diyor. Sor. Oğlum diyor, sen sadaka istediğinde niye yüzünü çeviriyorsun benden? Padişahım diyor, ben fakirim. Ben sarımsak yiyorum, ben soğan yiyorum. Ben değişik değişik gıdalar yiyorum, pancar yiyorum. Fakirim diyor, ne buldumsa yiyorum. Olabilir ki benim ağzımda kötü bir koku gelir. Sen de o kokudan aciz olursun, rahatsız olursun. Benim sadakamı kesersin diye ben de yüzümü çeviriyorum diyor. Benim kokum sana gelmesin diyor. Öyle mi diyor? Öyle diyor. Oğlum diyor, git sen diyor dürüst bir insandın. Sen doğruydun ki eğri olan senin arkadaşındı. Senin arkadaşın senin arkanda kötü kötü konuştu. Ben de onu kovdum. Sen gelince senin de fermanını verdim eline. Maalesef demek ki sen doğruydun. Senin arkadaşın eğriydi. O belasını Allah'tan buldu. O öldü gitti. Sen bundan sonra gel, sana ikişer tane altın vereyim. O şekil idareni et gitsin. İşte arkadaşlar budur. Sen doğru ol, eğri belasını Allah'tan bulur. Bu kelime işte buradan gelmedir. Hadi hoşça kalın. Allah rahatlık versin.